Osuran deve Vahdettin ne güzel söylemiş şu sözünde. Osur osur devem, çölün tozu boldur. Çok asılma devem, sanma sonu yoktur. Osururken hakkını ver, Tesla'yı sür hadi gaza basıver. Sevgili dinleyiciler, Osuran Radyo'ya hoş geldiniz. İçiniz huzurla dolsun. Efendim, çokça duyduğunuz bir atasözü vardır. Osuran deveyi dev görürsen, devenin sırtına binemezsin. Vay. En iyisi gelin biz sohbetimize devam edelim. Günün birinde çöl sıcağından bunalan develer sabah havuza, akşam da diskoya gideriz diye kararlaşmışlar aralarında. Vakit gelmiş, zebline binip Sahra çölünden İnönü havuzuna iniş yapmışlardır. Develer ortamı çok sevmişler. Sevinçten coşkuyla osurup suyun rengini yeşile döndürünce görevli orangutan Hikmettin tarafından havuzdan atılırlar. Havanın karardığını gören develer Acun'u arayıp jetini isterler. Acun develeri kırmaz. Develer jete binip diskoya gelirler. Diskoda kafayı bulan develer alkolün etkisiyle osurup barmene tecavüz ederler. Geç de olsa tecavüze uğradığını fark eden barmen develerin hörgücüllerini deler ve onları mekandan atar. Gelin en iyisi işi işin ehline bırakalım. Daha ne hikayeler var onda.
Evet. En son Deve Kral'ın zindana atılışını konuşuyorduk. Gelin ve bana eşlik edin. Deve Kral zindandan kurtulmak için deli planlar yapar fakat çözüm bulamaz. Bir gün hamamı temizlemek için zindandan çıkarılır ve padişahın hamamını temizlemek üzere hamama gider. Ardından padişahı gardiyanı sikmeye çalışırken görür. Padişahın yanına gidip "Aman sultanım ya tutarsa" der. Hamamı muz kabuğu ile silmeye başlar ve siler. Zindana geri dönerken onu götüren gardiyana "Tuvalete gitmem gerekir" der. Ve girer. Sonra kaçış planı düşünmeye başlar. Etrafa bakar. Gardiyanın onu tuvalete değil kazan dairesine götürdüğünü fark eder. Ve bir delik görüp bu deliğin içine girer. Padişahın odasına çıkar. Oradan girer ve padişah uyur vaziyette bulur. Ve padişahın kulağına fısıldayıp "Sultanım sanırım tuttu" der ve saplar. Camdan atlayıp Kazım muz motoru ile kaçar. Sayın dinleyiciler, dinlediğiniz için teşekkürler. Ve bir şey daha. Sizce deve neyi sapladı?